Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Alpay. Bugün sizler birlikte, yani bugün ben çok farklı bir bug buldum arkadaşlar. Bakın, diyelim ki şimdi bu futbol sahasında, yani burada olacak bir bug. Şimdi kırmızı ya da mavi forma seçiyorsunuz. Bana kırmızı forma daha çok yakışıyor. Bu kostümü diğer kostümlerimde mavi daha çok yakışıyor. Ya işte neyse, bakın. Bakın arkadaşlar. Formayla dışarıya çıkmak istediğiniz, bir formayla dışarıya çıkmak istediğinizde tam şuraya geldiğinizde forma kayboluyor. Ve formayla dışarıya çıkamıyorsunuz. Ve ben de bunun bir bug'ını buldum arkadaşlar. Hem de kendi kendime. YouTube'dan falan bakmadım. Yeminle YouTube'dan falan bakmadım arkadaşlar. Şimdi bu dolap bug'ını uyguluyoruz arkadaşlar. Evet. Bu dolap bug'ını uyguladıktan sonra şimdi dolap bug'ının uygulanmasını bekliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi böyle geliyor. Aa! Arkadaşlar ya birazcık zor oluyor bu bug. Yani anca böyle duvara geliyor. Bu dolap bug'ı işe yarıyor anca. Anca 76 yıl uğraşınca oluyor. <clears throat> Şimdi arkadaşlar geldik ya. Şimdi buraya geldik ya. Şimdi böyle geliyorsunuz ve artık formayla istediğiniz gibi gezebiliyorsunuz. <laughs> Ama karakter değiştirme yerine geldiğiniz zaman şu oluyor. Burada bu forma gidiyor. Yani formayla istediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz artık. Bu arada arkadaşlar koca eve falan girmeyi hiç denemedim bu formayla da denemek istemiyorum. Baksanıza arkadaşlar ya. Bu bak yani ne diyeyim, biraz iyi.
Şimdi disco yerine geleceğim. Hey sen burada dur, en havalı ayı kim? Bana göre gece ayısı ve şerif ayı. Bu ve gece ayısı işte. Bir dakika. Neyse arkadaşlar, burada ezan okunuyor. Evet arkadaşlar. Bu arada sizlerle birlikte bu ağaçlara çıkma bug'ını da, yani bir tane videomda bu ağaçların yanına çıkma bug'ı da var. Bu bakın ağaca değiyor. Değil mi karakter? Evet arkadaşlar. Forma ile istediğiniz gibi gezebiliyorsunuz artık. Arkadaşlar, belki bir gün şu, yani bir gün parkur videosu da gelebilir. Onu ben şimdiden söyleyeyim. Arkadaşlar yani daha fazla ne videosu çekebiliriz? Daha aklıma başka bir video fikri gelmiyor. Ama ben yine de <laughs> bakın arkadaşlar, saat şu an 8:27 geçiyor. Ve bakın burada da saati doğru gösteriyor. Dikkatli bakarsınız. Neyse arkadaşlar, daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Ve durun arkadaşlar. Aga be. Şimdi neyse arkadaşlar. Sizleri seviyorum ve bye bye.